Biz e, kararlar için Şebnem ve Yusuf'u davet ediyoruz.
Buyurun efendim.
Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
Ne yaptınız?
Nasıl gidiyor?
Hmm, iyi gidiyor Seda Hanım.
Ama ben bir ufak bir hanımefendiye bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Evet.
Söyle bakayım.
Ee, benimle
Ee,
bir ömür mutlu, mesut bir hayatı paylaşır mısın?
Hayırdır inşallah.
Gözünü pörtletme çocuğa kaşını kaldırıp.
daha bunun için...
Gördüm.
Hayır, yok. Bunun için daha seni biraz tanımam gerekiyor Yusuf. Burada kısa zamanda da ben seni tanıyamadım. Ee, zaten bayağı da biraz uzak kaldım burada en son.
Evet.
Görüşemedik. Sen de beni pek arayamadın. Benim biraz sağlık sorunları vardı annemin. Hastaneye yatacak.
Geçmiş olsun.
Hatta bugünden sonra ba- biraz bayağı bir uzaklaşacağım.
E bu ne yapacak yazık?
Ondan sonra işte e, o arada hani dedik ki memleketine gidip annesiyle tanışırız. Oradaki atmosferi görürüz.
Hmm, evet, evet.
E, kanaldan hani gidelim de diyen olmadı. Ben de direkt alıp gidemem Yusuf'u.
Evet. Tabii zaten biz kamerayla gönderiyoruz.
Öyle olunca kaldık. Evet, evet öyle olunca kaldık Seda Hanım.
Şimdi birdenbire de reddetme. Dur çocuğa de ki.
E, tak.
Birazcık daha tanıyayım. Şimdi e, direkt kabul edemem.
E, yüzük parmağındayken tanı olsun.
Yok.
İşin bir adı konulmuş olur bak, yüzük takmış olursunuz.
<laughs> Yok.
Sözlü falan.
Kabul edemem o şekilde. Çünkü e, bana göre Yusuf'ta çok dik olan şeyler var. Ben biraz e, inatlaşıyor.
Ne yapıyor? İnatlaşıyor mu seninle?
Dün akşam telefonla konuşuyoruz Seda Hanım.
Yusuf niye? Evet.
İşte diyorum ne yapıyorsun, <laughs> ne ediyorsun? İşte diyorum sakalın var mı diyorum, var diyor. Dedim ki onu bak yarın gelmeden kestir. Kes.
Aramızın ne sakalını?
Ama
Ondan sonra işte diyor ki jöle sürerim şöyle yaparım böyle.
Sakal sevmiyor.
yazık o da ama.
Geliyor mum gibi karşıma nasıl <laughs> olmuşum diyor. Öyle biraz dik e, hareketleri var. Yani bana göre değil.
Daha ne yapsın çocuk senin için asla vazgeçmeyeceği bıyıklarını kazıdı ya şurada.
Ama onu kendi isteğiyle yaptı. Yani benim zorumluğum olmadı.
Sen istiyorsun diye yaptı canım.
Benim seni... E, yok.
<laughs> Bak loca cık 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 cık.
Birazcık daha tanımam gerekiyor.
Yazık.
Stüdyoya bülbül alalım, siz yorulmayın.
<laughs> Herkes. Yani öyle.
Ne yapsın Şebnem ee, yüzüğü?
Yüzüğü taksın.
Diyor ki biraz daha taksın mı? Hasan al mikrofonu.
Yok.
Vallahi e, şöyle söyleyeyim, Yusuf'u e, bu kadar şey görmedik. Vallahi muma çevirdi Yusuf'u Şebnem, e, bence takmasını isterim yani.
Nasıl?
Yusuf'u resmen muma çevirdin ya. Çocuk vallahi yemekhaneden geçerken bile kap-
Kusura bakma da bırak benimle e, ben nefes alacağım insanı kendimde kendim düşünmem gerekiyor.
Ne? Yo ama emin olabilirsin yani. Yusuf dik bir çocuk değil yani.
Öyle dışarıdan e, bu şekildeki yorumları kabul etmiyorum ben.
Dik diyemezsin yani. Yusuf dik bir insan değil yani. Sen yanlış düşünüyorsun.
Sen de.